Uzun zaman oldu Nedim. Seni yeniden gördüğüm için gerçekten çok rahatladım. Şimdi sen başlamadan önce benim sana söylemem gereken bir şey var. Amcanla konuştuk. Yarın hep beraber senin için farklı bir terapi yöntemiyle...
Ben dün gece ellerimle öldürmek istediğim birinin hayatını kurtardım.
Kimin? Kimin hayatını kurtardın?
Yengemin.
Yengenin. Yani ellerinle öldürmek istediğin kişi yengendi. Doğru mu anlıyorum?
O tekerlekli sandalyenin üstünde onu yok etmeyi, hayatımda hiç var olmamış gibi onu yok etmeyi o kadar çok hayal ettim ki.
Neden? Yengen sana ne yaptı Nedim?
Gördü. Mümtaz. Oğlum bizi yatakta gördü.
Kes şu sesini diyorum sana. Delirtiyorsun artık beni.
Şu anda evde o küçük prensinden başka kimse yok. Onun da bizi duymasında bir sakınca yok. Çünkü her şeyi gördü.
Sus artık dedim sana, sus!
Bir şey yapmamız lazım Mümtaz, anlamıyor musun? Bir şey yapmamız lazım. O gördüklerini unutması için bir şey yapmamız lazım.
Ne yapmamı istiyorsun ha? Ufacık oğlumu karşıma alıp senin baban aslında şerefsizin biri mi diyeceğim?
Unutturmamız lazım. Sen yapmazsan ben yaparım.
Benim tek suçum onları görmekti.
Kimleri? Kimleri görmekte?
Yengemi. Yengemi ve babamı. İkisinin amcamı aldattıklarını gördüm. Ve geri kalan geri kalan her şey bu yüzden oldu.
Ben bunu kimseye anlatmadım. Cemre'ye bile anlatmadım.
Nedim devam et lütfen. Susma. Şimdi susamazsın. Bak ilk kez bu kadar açıldın bana. Ben senin doktorunum. Ben senin kapalı kutunum. Bana ne anlatırsan anlat. Ne kadar ağır olursa olsun hepsi bende. Hepsi sonsuza kadar bende kalacak. İnan bana. Kimse duymayacak. Kimse bilmeyecek. Sen istemediğin sürece kimse öğrenmeyecek. Nedim lütfen devam et. Daha fazlasını ver bana. Senden daha fazlasını istiyorum. Lütfen Nedim.
Ben çok, çok bile anlattım. Dün, dün gece yaşadıklarım çok zordu. Ağırdı. Konuşmaya ihtiyacım olduğunu düşündüm ama bana iyi gelmedi bu, tamam mı? Bu konuşma bana iyi gelmedi. Unut. Sana ne söylediysem unut.
Nedim, bak ben senin doktorunum, arkadaşın değil. Konuş lütfen. Bak seni konuşmak iyileştirecek, güven bana.
İyileşemem. Onlarla işimi bitirmeden iyileşemem.
Hayatının en zor itiraflarından birini yaptı. Ama Nedim Karaçay'da daha fazlası var. Hala sakladığı bir şey var.
İşimi bitirinceye dek iyileşmek yok.
Size psikodrama seansı için Nedim'in iznine ihtiyacım olduğunu söylemiştim. Vazgeçtim.
Anlayamadım. Neden doktor?
Yarın seansı Nedim'den habersiz yapacağız. Onu hazırlıksız yakalayacağız. Öyle uygun görüyorum.
Ne oldu? Önemli bir şey mi var doktor hanım?
Bir sonraki seansa girmem gerekiyor. Sizi tekrar arayacağım. Hale Hanım gelebilir, müsait.
Şeniz Karaçay sizinle görüşmek istiyor Oya Hanım.
Buyursunlar.
Peki. Buyurun Şeniz Hanım.
Sizi beklemiyordum Şeniz Hanım.
Kahve müsaade alırım.
Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bir sonraki sefere randevunuzu alıp terapiye geldiğinizde kahvenizi seve seve ısmarlarım size.
Yanına da soğuk su olsun. Ama ne olur lokum falan koymasınlar. Dün geceden biraz midem rahatsızdı.
Yeterince açık olamadım sanırım. Bir sonraki seansa girmek üzereyim. Size yardımcı olamayacağım.
<laughs> Siz değil ki. Ben size yardımcı olacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.